Şahit olman gereken kaç adım var ömrümde. Hiçbir kızıl eğilmez sakın ama o önümde.
Elbet adım hatırlanır beni canlı gömünde. Ama hala küçücük çocuğum annemin gözünde. Düşünmeden konuştun hep Maho durdu sözünde. Yedin dostun için bıçak sabahın köründe. Bursa bankları hatırlar ismimizi. Gülüm özür kader ayrı çizdi bizi. Geri gel ne olursun geri gel, bıraktım her şey geride. Seviyorum valla seni ben, tutuldum gözlerine. Yeniden tanım yeniden, yarıda kalmasın bu serüven. Yeniden lütfen yeniden, neden oldum hep ben yenilen? Lise 1'de dinlediğim bir şarkı hayata bağlarmış. Haluk abi dedi zaten sevenler hep ağlarmış. Tabi o zamanlarda birazcık şapşaldım. Emrah abi söyle hadi acımı dindirir kaç şarkı. Uzun lafın kısası velhasıl, eski dostlarla olduk şimdi hasım. Buralara kolay geldik sanarsın. Ahmet Kaya misali dokunma yanarsın. Elbet adım hatırlanır beni canlı gömünde. Ama hala küçücük çocuğum annemin gözünde. Düşünmeden konuştun hep Maho durdu sözünde. Yedin dostun için bıçak sabahın köründe. Bursa bankları hatırlar ismimizi. Gülüm özür kader ayrı çizdi bizi. Geri gel ne olursun geri gel, bıraktım her şey geride. Seviyorum valla seni ben, tutuldum gözlerine. Yeniden tanım yeniden, yarıda kalmasın bu serüven. Yeniden lütfen yeniden, neden oldum hep ben yenilen? Lise 1'de dinlediğim bir şarkı hayata bağlarmış. Haluk abi dedi zaten sevenler hep ağlarmış. Tabi o zamanlarda birazcık şapşaldım. Emrah abi söyle hadi acımı dindirir kaç şarkı. Uzun lafın kısası velhasıl, eski dostlarla olduk şimdi hasım. Buralara kolay geldik sanarsın. Ahmet Kaya misali dokunma yanarsın. Yeniden tanım yeniden, yarıda kalmasın bu serüven. Yeniden lütfen yeniden, neden oldum hep ben yenilen? Lise 1'de dinlediğim şarkı hayata bağlarmış. Haluk abi dedi zaten sevenlere bağlarmış. Tabi o zamanlarda birazcık şapşaldım. Emrah abi söyle hadi acımı dindirir kaç şarkı. Uzun lafın kısası velhasıl, eski dostlarla oldum şimdi hasım. Buralara kolay geldim sanarsın. Ahmet Kaya misali dokunma yanarsın.